Telefonla çok oynadığını söyledi, pompalı tüfekle yaraladı. Olay Merkez Osman Gazi ilçesi Ovacık Mahallesi'nde gece saatlerinde meydana geldi. Şenol Y cep telefonuyla çok vakit geçirdiğini iddia ettiği sevgilisi Songül Ü ile tartışmaya başladı. Sözlü tartışmanın büyümesiyle Şenol Y yatak odasında bulunan pompalı tüfekle Songül Ü'ye ateş açtı. Bacağından ve karnından yaralanan Songül Ü yere yığıldı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı Songül Ü'yü Bursa Şehir Hastanesi'ne kaldırdı. Şüpheli Şenol Y olayda kullandığı pompalı tüfekle birlikte polis ekiplerine teslim oldu.
Ama yok, öbür, tar- öbür taraf gelmeyecek mi?
Şenol Y verdiği ifadesinde yaklaşık bir aydır evde olduğumuz esnada cep telefonu elinden düşmüyor. Beni aldattığını düşünüyordum. Tepki gösterdim. Telefonu yine bırakmadı. Kavga etmeye başladık. Daha çok şüphelenince ateş ettim dediği öğrenildi.